Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız. Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Dönüşmek mi istiyorsun? Diğer savaşçılar ve ben kader boyutundan döndüğümüzden beri Drago'yu dönüştürmeye çalışıyorum. Ve bunu başarmanın tek yolu var. Vestroia'nın 6 efsanevi askerine göre savaşçıların her birini maçta yenmem gerekiyor. Şimdiye kadar üçünü yendim, bir kaldı. Biraz endişeliyim çünkü geriye sadece Shun ve Bakugan'ı Skyres kaldı. İnanın bana bu hiç kolay olmayacak.
Pekala Dan, sence hazır mısın?
Evet, umarım, çünkü bu işi artık bitirmek istiyorum.
Sorun nedir? Kendine pek güvenmiyorsun Dan.
En iyi oyuncu kazansın dostum. Hı? Şu?
Hadi oynayalım artık. Bak, Dragon'un dönüşmesi umurumda bile değil. Çünkü ben kazanmak için oynuyorum.
Bana uyar Shun.
Hadi Dan, ben hazırım. Ya sen?
Bugünü göreceğimi hiç düşünmemiştim. Peki kimi tutacağız? İkisini de kaybetmesini istemiyorum ben.
Şunu mu tutacağız? Yoksa Dan'i mi tutacağız?
Ateş özellikli Drago mu kazanacak yoksa rüzgar özellikli Skyres mi?
Vardığımız sonuç nedir?
Bu maçın sonucu ne olacak bilemem.
Hayır, bu heyecana dayanamayacağım.
Ah, kimin kazandığı kimin umurunda, çok eğlenceli bir maç olacak.
Lütfen Diablo, takım arkadaşlarımızdan söz ediyorsun.
Beni rahat bırak Angelo.
İnan bana dostum, elinde olsaydı bırakırdım.
Sanırım ben herkesten daha heyecanlıyım.
Ortada nelerin olduğunu unutmamalıyız.
Konuyla ilgisi yok ama Alice'i gören oldu mu? Acaba nerelerde saklanıyor?
Kim bilir?
Babasının kafesi son zamanlarda çok yoğun ve o yüzden sürekli çalışıyor. Öyle değil mi?
Evet, kafe gerçekten çok yoğun. Ne kadar unutkanım, bunu nasıl unuttum? <laughs>
Tamam, demek ki o yüzden yok.
Evet.
Ah, Runo, bence bu konu şimdilik aramızda kalsın, olur mu?
Evet, haklısın. Onları endişelendirmeye hiç gerek yok. Keşke nerede olduğunu bilseydik. Yalan söylemek hiç hoşuma gitmiyor.
Hı hı.
Hey, bakın çocuklar.
Ha? Merhaba Joe, nasılsın?
Merhaba, nasılsınız? Şunla maç yapacağını duydum ve gelmek istedim. Umarım izlemem sorun olmaz, öyle değil mi?
Hayır, tam zamanında geldin Joe.
Ben, yani Wyvern, Drago'yu maç yaparken görmek istedi.
Aslında bu benim fikrimdi.
Ben de gelmene sevindim.
Sizi bilmem ama burası ısınmaya mı başladı?
Ah Preyas, lütfen.
Yeter, tamam mı?
Yapma Drago. Sadece şaka yapıyorduk dostum.
Yeter dedim, tamam mı?
Tanıştıkları ilk andan beri.
Havada aşk kokusu var.
Çok çocuksunuz.
Drago'nun bir kız arkadaşı var.
Bırak eğlensinler Drago. Ama bunu unutma. Kazanmak zorundasın. Kaybedersen Naga sonsuzluk çekirdeğini elimden alabilir. İyi şanslar Drago. İyi şanslar. Ve tüm bunlar sona erdikten sonra yine birlikte olabiliriz.
Pekala, sanırım başlıyoruz Drago.
Evet, son sınav. Hazır mısın?
Evet.
O zaman kaderimizde buluşalım genç adam.
Bunu kazanabileceğimize inanıyor musun?
Evet, inanıyorum.
Evet. Saha açıl.
Hayır. Endişelenmeye başladım. Neden gittin Alice? Neden? Alice, beni duyabiliyorsan lütfen geri gel artık.
Bu maç bitmek üzere Alice.
Bakugan, savaş! Centipoid kalk.
Centipoid 650G.
Tek istediğim Exidra Bakugan'ı ve onun Darkus gücü.
Yaptığın hataları gösterme zamanı geldi Alice. Beni maça sok ve gözlerini açarsan ne demek istediğimi anlarsın. Hadi!
Bakugan, savaş! Darkus Exidra kalk!
Darkus algılandı.
Geçit kartı açıl. Büyük ruh. Bu özellik gücümü önce 50G arttıracak, sonra da 3 katına çıkaracak.
Hydranoid'in gücü 630G'ye çıktı.
Zamanı geldi. Hydranoid Darkus Exidra'yı yok et ve bana onun gözünü getir.
Zevkle efendim.
Şimdi işi bitti.
Beni yok edecek kadar güce sahip değilsin Hydranoid.
Yetenek etkin. Son büyücü.
Son büyücü yeteneği gizli Darkus silahlarının en değerlisi.
Darkus gücü 900G artı 100G toplam 1000G'ye çıktı.
Üzgünüm ama geçit kartını etkisiz hale getirildi.
Hydronoid'in gücü azaldı.
<laughs> Güzel oyun.
Bu maçı kim kazanırsa kazansın eline hiçbir şeyin geçmediğinin farkındasındır umarım.
Hayır, kazanırsan benimsin Exidra.
Neden?
Hı?
Neden bize sahip olmak istiyorsun? Neden?
Hı.
Başlama zamanı Drago.
Hazırım.
Vay canına, inanılmazlar.
Hayatımda hiç böyle bir maç görmedim.
Evet ve daha yeni başladılar. Umarım hayatta kalabilirler.
Aa, inanılmaz. Bu maçta en büyük güçler karşılaşıyor.
Devam et Drago. Hadi. Bir tane de yukarıdan. Soldan, sağdan. Devam et Drago. Böyle devam et. Harika. Hadi.
Çok etkilendim Drago.
Ben de Skyrex.
Ama beni şaşırtıyorsun. Bir an vahşi bir Dragonoidsin. Ama şimdi inan dostum, evcilleştirilmiş.
Değişmedim Skyrex. Ve bunu sana şimdi kanıtlayacağım.
Umarım haklısındır Drago. Ama bunu öğrenmenin bir tek yolu var.
Drago.
Geçit kartı açıl.
Skyres'in gücü 550G'ye çıktı.
Aa, hayır.
Drago'nun böyle dayak yediğine inanamıyorum.
Ben karşı koymak için yetenek kartını kullan.
Hayır, henüz değil.
Şimdi bitiyor.
Şimdiden, şimdi.
Evet. Yetenek, etkin. G darbesi, Dragonoid saldırısı.
Den sonunda kartını oynadı. Baylar ve bayanlar, şov şimdi başlıyor asıl.
Dragonoid'in gücü 650G'ye çıktı.
Bunu yapabilirsin Deniz.
Hadi Drago.
İşini bitir Drago.
Bakugan savaşçıları devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor. Yetenek etkin. Ventus Pyrus bağlantısı.
Aa!
Pyrus!
Yetenek kartı Skyress'in gücünü 650G'ye çıkardı. Güç seviyeleri şimdi eşit.
Görünüşe göre bu maçta ateş rüzgarla karşılaşıyor.
Hayır, Drago ve Skyress arasında bir kararlılık maçı.
Onları yendiğimizi düşünmüştüm.
Elinden bu kadarı mı geliyor Den?
Ha? Ne demek istiyorsun Shun?
Aa, lütfen. Neden şimdiden pes etmiyorsun?
Shun haklı. Bu maçı kazanamazsın Drago.
Biz de bekliyor.
Drago!
İnanılmaz.
Çok endişeleniyorum Runo. Drago'nun bu maçı kazanması çok önemli.
Bu kadar yeter Drago.
Drago!
Ah, lütfen maç henüz sona ermiş olmasın.
Olamaz.
Bitti.
Bu bir numara olmasın. Cevap ver Den. Den! Numara yapmayı bırak artık. Hayır, bu şekilde pes edemezsin.
Bu son şansın Den.
Hadi şimdiden yenildin mi yoksa? Kalk ve gerçek bir oyuncu gibi oyna. Bütün evren sana güveniyor Den. Neden kalkmıyorsun? Hadi kalk. Masquerade'i yenmek zorundayız. Bu senin kaderin Den. Hadi kalk artık. Hemen şimdi.
Ah Shun.
Hı? Her şey bitti artık.
Sen öyle san Shun. Bu kadar kolay kazanamazsın. Haklısın. Ben pes edemem. Vestroia'yı kurtarmalıyız. Ve evreni. Bu benim kaderim. Bu maçı kazanmak zorundayım. Elimde olan her şeyle savaşmalıyım. Ve bu maçı almalıyım. Şu maçı bitirelim Shun.
Evet.
Kalk.
Aha.
Drago kalk. Hemen şimdi.
Yanındayım Dan.
<laughs>
Bakuganlardan bazıları senin yüzünden vahşetimi kaybettiğimi düşünüyor Dan. Ama yanılıyorlar. Bana gücümü veren sensin. Ortak. Devam etme isteğim sensin. Biz ayrılmaz bir ekibiz.
Drago!
Ne derler bilirsin. Güzel tombul bayan şarkı söyleyene kadar maç sona ermez. Evet ve güçleri aynı olduğu için her şey stratejilerine bağlı.
Bunu yapabilirsin Drago.
Atla Dan. Bu maçı bitirmemiz gerekiyor.
İkinci rounda hazır mısın Shun?
Hı hı. Ne?
Shun, bu sefer maç sona erecek.
Evet ama unutma Dan. Bu maçı mutlaka kazanmalısın.
Ah, lütfen. Bunu neden kendine yapıyorsun? Ne başarmaya çalışıyorsun? Söyle bana.
Pes et Hydranoid.
Neden maç yaptığımı mı sordun Alice? Sana söyleyeceğim. Çünkü ben hayatta kalmak için kazanmak zorundayım. Ve en çok nefret ettiğim şey kaybetmektir. Ben dünyanın en iyi Bakugan oyuncusu olmak istiyorum. Ve inan bana, yolumda duran herkesi ezip geçeceğim. Bu Naga'nın isteği ve isteğini yerine getireceğim.
Yardıma ihtiyacın var.
Yetenek etkin. Darkus Geyser Duel.
Havalı yeteneklerin bende bir işe yaramaz sevgili dostum.
Hydranoid'in gücü 5-0G arttı.
Nereden bilebilirsin? En azından denedim.
Ne oluyor?
Ama Centipoid!
Centipoid güç azalması.
Şimdi yeteneğime ne diyorsun? Darkus Geyser Duel sayesinde tek taşla iki kuş vurabiliyorum. Şimdi şunu al. Füzyon yeteneği, imha darbesi.
Hydranoid güç artışı.
Darkus gücü yakında benim olacak.
Saçmalama Masquerade. Hırsın senin sonun olacak.
Exetra!
Ha?
Şimdi Shun.
Ha? Yetenek etkin. İmha Delta fırtınası.
Bakupoduma göre gücü 750G'ye çıktı.
Güzel.
Henüz bitmedi Dan.
Hadi dostum. Mücadeleye devam edip onu yenmek zorundayız. Füzyon yeteneğini oynuyorum Drago. Yetenek, etkin, üstün E darbesi, Dragonoid saldırısı.
Güç seviyeleri inanılmaz arttı.
Dragonoid güç artışı.
Bize doğru geliyorlar.
Isınmış gibi görünüyorsun. Gel bakalım Den.
John!
Den! Skyres neler oluyor? Aa! Aa!
Görünüşe göre
Skyres kaybetti. Sanırım bunun anlamı...
Bunun anlamı Drago kazandı.
Evet. Başardın Drago. Harikasın.
Evet, kazandık.
Dan, iyi misin? Ha?
Drago.
Neler oluyor Joe?
Drago dönüşmeye başladı. Yani bu demek oluyor ki Dan sonunda sınavını geçti.
Yaşasın! Başardın Deni.
Teşekkür ederim Dan.
Buna inanamıyorum Drago. Dönüştün. Gerçek bir Pyrus Dragonoid.
Üstün Dragonoid. Kendimi iyi hissediyorum.
Başardık değil mi Drago? Harikaydın. Seninle gurur duyuyorum dostum.
Dan.
Ha?
Adil bir şekilde kazandın dostum. Doğrusu etkilendim. Bana elini ver.
Ha.
Tebrikler Dan ve Drago.
Teşekkür ederim Skyrus.
Teşekkür ederim Şun. Bana inandığın için. Dinleyin savaşçılar. Bir sonraki durağımız Masquerade.
Eskisinden kurtulmanın zamanı geldi. Bütün dünyaya yeni Hydranoid'imin gücünü göstereceğim.
Ya!
Bir adım daha ilerledik. Üstün Bakugan olacaksın korkusuz canavarım. Ve sonsuzluk çekirdeği yakında benim olacak. Kimse Masquerade'i engelleme cesaretini gösteremeyecek.
Merhaba, ben Dan. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde dünyada meydana gelen tuhaf olayları göreceksiniz. Bunların hepsi Vestroia'ya olanlar yüzünden oluyor. Durum şöyle. Masquerade maç yapmak için Joe'ya meydan okudu ama onu bana ve Drago'ya bırak. Biz onunla ilgileniriz dedi. Sonra her şey başladı. Çok zorlu bir maç. Umarım dayanabilirim. Ve dayanamazsam dünyanın sonu gelecek. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü sakın kaçırmayın.